Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Yaşadığımız zamanda belalar, musibetler, afetler çoğaldı. Bu afetler, belalar, musibetler dini hayatımızı nasıl etkiliyor? Cevap olarak diyoruz ki, bir, bu belalar, musibetler Allah'ın kaderine ve Allah'a imanımızı güçlendirmesi gerekirken aksine, kadere imanımızı zayıflatıyor. Allah'a yaklaştırması gereken noktada Allah'tan uzaklaştırıyor ibadet olarak, ahlak olarak vesaire. 2. Rızık ve gelecek endişesini imanla ilgili olmayan bölümlere taşıyor insanlar. Belalar, musibetler çoğalınca Allah'a tevekkül, rızkın Allah'tan olduğu konusunda tereddütler oluşuyor. Bu bir musibet. Ve üçüncü bir noktada musibetler zamanında, belalar zamanında takvamız, ibadetimiz, ahlakımız daha güçlenmesi gerekirken, yani İslam bir musibetten sonra bir puan daha güçlü olarak geri gelmesi gerekirken, ne yazık ki her beladan, her musibetten sonra İslam bir puan geri düşüyor. Ve son bir nokta Müslümanlar. Allah'ın cennetinde gözleri olan insanlar olması gerekirken, musibetler, belalardan sonra kafirlerin ellerindeki nimetler ve imkanlara daha fazla özenir oluyorlar. Bunların tamamı da bir musibet zaten. Velhamdülillahi Rabbil alemin.